Be.
Bunu ilkokuldayken duymuştum. Vallahi eğlenceliydi.
Bıçaklanmıyor mu?
Şu an hiçbir resim yok ama.
Yerine yetmiş bin verdim. Ne olur bunu ver. Al bu sistemi al. Tam böyle pıt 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 diye böyle.
Lan takılıp. Oha.
Abi şu duvarı bekliyor olabilir. Şu flash'ı bir atayım mı kör olsun oradaysa ya.
Bug'lar da bu adama denk geliyor.
Evet evet. Bug yekin resmen.
Bak makinesi.
Tipe bak be. Şu yakışıklılığı kes sen tövbe.
Oğlum pır pır böcek sesi geliyor lan birinizden. Kimden geliyordu bakayım? Zoro'dan geliyor ha. Zoro bir kontrol et bakalım götüne mötüne böcek kaçmış olmasın.
Hazır mıyız arkadaşlar?
لو لعبت
Bu şarkının adı da çok iyi.
Yayını kapadı.
Şaka lan şaka. Gül diye.
İyi iyi dolandırdık dolandırdık iyi iyi iyi.
Aa, çok ayıp.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oradan öyle bir tepki verdi. Bir şey kadar
Geri zekalı bu çocuk ya.
Geliyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru.
Yürüyorum sana doğru.
Ne oluyor lan? Nereye gittim ben? Ha.
Evet. Hesap.
We are the champions.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Yaklaş kafa, yaklaş yaklaş kameraya yaklaş. Ye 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 ye. Canım bak şimdi. Bak bu taraftan baksana, diğer taraftan.
Gördüm gördüm.
Bak, bak, gel bir daha ye bak, bir daha ye.
İşte böyle ghostlar lazım. <laughs> Çok iyi ghostlar.
Aa,
Çok iyi olsun.
Kardeşim sen yengeçsin, sana koymaz burası ya, gel.
Gel gel bak su sıcak gel. Gel gel gel. Olarak ölmedim. Hadi yürü.
Niye böyle bir şey yapıyorlar hayvana ya?
Tek geliyor tek geliyor tek. Aa!
Gobiş sen ne yapıyorsun orada? Sen başka bir yere mi ışınlandın Gobiş?
Abi ben ışınlanamadım.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum senin olayın ne ya? Tek tabanca mısın sen? Kovboy musun? Sen Richie Rich misin?
Abi
Kanka sen Alain Delon musun ya?
Artık yeter P U B G Mobile ya. Allah. Altıma giyecek don kalmadı. Onu değil bari çantasını ver, kaskını ver, bir şeyler ver. Anladın?
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Ne yapıyor?
Biz ne yapabiliyoruz abi? Bu ziyar ne oluyor? Ha, on iki tane materyal mi çıkardık? on iki tane materyalle biz hiçbir şey yapamayız. Vallahi bak seviye dört bile olmayabilir belki bu ziyarı. Öldürme efekti geliyor iki. üç daha on kalıyor. Bir dakika. on kaldı. üç çıktı yedi. E, dört çıktı üç.
Lan sana ne oldu?
E lan in. Ha? Ha.
Direkt ölecek ha.
Direkt mi?
Ya evet.
Kalmamış arkadaşlar.
Ben nereden biliyorum? Ben de geçen bir çocuğa tava attım, direkt öldü.
Direkt niye öldü lan?
Mantıklı abi.
Bir
Yere düşmüş direkt görmeyelim onu da.
<laughs> Hayır niye direkt öldü ki?
Sen ölmeyi bayılmak sanmışsın.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım
Eee? So, ask me too, ask me too. Me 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 me.
Muhammed abi niye ortamda şu an?
Muhammed abi her yerde abi.
Muhammed abi her yerdesin ha bak yemin ederim.
Kratos, Kratos.
Sen desene Burak bir. How are you Burak? Mesela bak asıl İngilizce konuşmayı göstereyim size. How are you Burak?
I'm fine, thank you. How are you?
I'm fine, fuck you.
I'm fine, fuck you. Şu öndekinin de canı yok bu arada. Can eşyası var mıdır bilmiyorum. Aa sis attı bir dakika. Çıkacak büyük ihtimalle. Tamam arkaya doğru geri çek.
Burada baygın var.
Ah be Mehmet abi.
Çıktı abi.
Çıktı evet.
Önünden hunharca gidiyordum kardeşim.
Ah be oldu. Ya var ya sesini duydum ha harbi.
Vurma
Bu arada arkadaşlar artık Red Zone'u göreceğiz havada. Çok daha korkunç olacak yani.
Efekti ver. Nihai surette kaldık. on tane lazım. Yuh. Maskaradan alıp buna verebiliyor muyuz ya?
Ne kadar komik ya.
Sezon öldürmelerini de alayım kardeşim. Kredi onaylandı. Bir saniye. Bir gelsin abi kredi. Arabayı ipotek yaptım. Tamam. Krediyi ödeyemezsek artık şey Sasuke bile yedi seviye sen de yap.
Ya harbiden bu U C fiyatları ne olacak abi?
Çok fazla ya.
Ay, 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 ay.
Çok fazla abi ya.
Ben kazara kompu düşerdim, bu Erdem almış.
De garanti değil.
Bir yandan çaldım.
Yok garanti abi.
Kanka.
Çok iyi. <laughs> Kasalar çok iyi.
Ne yapıyorsun?
Nasıl bir giriş yapacağız? Vay be, artık bu silahla çalışmıyor. Niye çalışmıyor ya?
Her şey tamam da arı böyle mi bir ses çıkartıyor Allah aşkına demiş. Peki nasıl ses çıkartıyor kanka? Sen söyle, tamam onu yapacağım mı? Yani bilmiyorum ki ben de. Vız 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 şuluk şuluk falan yapıyordur büyük ihtimalle. Tam soktuğu anda şuluk şuluk yapıyordur.
Şuruk şuruk.
Çünkü hani o iğne giriyor ya, şuluk diye giriyordur.
Abi arı seni sokarken şuruk şuruk mu?
Niye? Oğlum mantıken bak düşünsene.
Bana bunu açıklar mısın?
Şimdi bir dakika, bir dakika oğlum mantıklı aslında. Şimdi arının kıçına kesin arı bok bulaş, ay şey boku bal ya onun.
Ne mantıklısı?
<laughs> Arının boku bal değil.
<laughs> Arada boku bal değil abi.
<laughs> Arının Arının boku bal değil mi lan?
Hayır.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Arada niye boku bal olsun abi?
Arı bal sıçmıyor mu oğlum?
Sen sen biyoloji öğretmeni kimdi?
<laughs> Oğlum arı bal sıçmıyor mu?
Senin ben tamam. <laughs> Hayır abi ya.
Arı bal sıçıyor.
Nasıl arı bal sıçıyor ya? Dur bakacağım ben öyle bir şey.
Ya ne sıçıyor?
Arı bal mı sıçıyor yazacağım Google'a şöyle bir saniye.
Oğlum sıçmıyorsa balı nasıl yap üretiyor?
<laughs>
Balı sıçmıyor mu arkadaşlar?
Arı, arı bal mı sıçıyor?
Büyük ihtimalle. Tam soktuğu anda şuluk şuluk yapıyordur. Çünkü hani o iğne giriyor ya, şuluk diye giriyordur. Hani niye? Çünkü sıvı bir yere giriyor ya. Oğlum ne konuşuyoruz biz ya? Arı neyi sokuyordu?
Ya ne anlatıyorsun sen?
Arı arı çiçeği sokuyor değil mi? Çiçeği sokuyor mu? Yok, çiçeği emiyor.
Şey, emiyor emiyor.
Lan ne pislik hayvanmış, birine sokuyor birine emiyor.
Ee girdim. Dönüşüm diyor. Dönüşüyoruz. Bakalım ne olacak hep beraber görecek.
Çıldıracağım abi.
Cihazcığımıza bastık. Hacker modunu açtık derken.
Evet. <laughs> Şimdi bir tane otuz altılık vuruyorum ve garanti alıyorum değil mi? dokuz tane açtım.
Evet.
Şuluk.
otuz otuz altılıktan garanti alıyoruz. Garantiden yani evet, skinli Molotov kokteyli verdi artık. Skinli skinli yakarım rakiplerimi.
Ha, bu sefer yapacağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşında var için. Yepyeni manyak psikopat psikodelik.
Ne oluyor?
Kamera gitti.
<laughs> Kameraya vurdu.
Kameram gitti.
Duydun değil mi sesi? Duydun, duydun mu?
Duydum duydum, kameraya vurdu.
Kameram gitti. Psikopat psikodelik. Kameram gitti. Kameram gitti.
Ya Alihan oğlum sen çok mizahşör bir çocuksun bak gerçekten. Ali efsane bir çocuk ya.
Aa geldi.
Geri bilecekti.
Gitti, kameramın kablosuna çarptı piç. Toptu hani lan, top topu çekiyordu. Demek ki kameram top.
Kameradaki top olabilir mi?
Mantıklı. Yapış köşeye eğil.
Hı.
Bak geri gel.
Ben bunlardan değilim abi.
Niye ölmüyorsunuz?
Oğlum o set ne lan? Aa.
Şey o, V P N'le alıyorsun.
V P N'le mi alıyor yoksa Kore P U B G Mobile mı?
Kore'de de var, V P N'le de alabiliyorsun.
Nasıl alıyoruz lan? <laughs> Sen böyle şeyleri biliyor musun?
Me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.